Merhabalar, bugün sizlerle 6. sınıfın 2. dönem 2. yazılısına hazırlık yapacağız. Sınavda çıkabileceğimizi düşündüğümüz bazı konuları sizlere derleyip toparladım. Sizlere bazı örneklerle kısaca, hızlıca faydası olabilecek şekilde inşallah anlatmaya çalışacağım. Umarım faydasını görürsünüz. Çok fazla lafı da uzatmadan hemen sorulara geçmek istiyorum. Şimdi ilk sorumuzda bize diyor ki should ve shouldn't kelimelerini boşluklara yerleştirin diyor. Öncelikle should ve shouldn't ne anlama geliyordu? Bunu hatırlatma yapalım. Should Türkçe'de tavsiye anlamına veren ve melimalı olarak çevrilen bir kelimeydi. Mesela I should go to doctor. Ben doktora gitmeliyim gibi. Yani should yapmamız gereken tavsiye veren şeyler, shouldn't ise yapmamamız gereken. Mesela sigara içmemelisin, yeşil ışıkta durmamalısın, kütüphanede konuşmamalısın, ağaçları kesmemelisin gibi gibi bu örnekleri çoğaltabiliriz. Bu gibi örneklerle konuyu da pekiştireceğimizi düşündüğümüz için 5 tane de örneklerle hızlıca size konuyu anlatacağız. Şimdi ilk örnekte we plant more trees. Biz bla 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 daha fazla ağaç dikmeli miyiz? Dikmemeliyiz. Tabii ki dikmeliyiz. O yüzden cevabımız ne olur? Should olur. Shouldn't olmaz çünkü shouldn't olsaydı dikmemeliyiz olurdu. Bu da anlam bozukluğuna sebep verirdi. İkinci sorumuz we bla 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 cut down trees. Daha fazla ağaç kesmeli miyizdir? Kesmemeli miyiz? Tabii ki de kesmemeliyiz. O yüzden cevap shouldn't oldu. Üçüncü soru. We bla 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 drink cold water. Cold water yani soğuk su içmek her zaman yazında olsa kışında olsa, her ne kadar biz kışın değil de yazın tercih etsek bile soğuk su kalbe zararlı olan bir şey olduğu için biz soğuk su içmemeliyiz. O yüzden cevap shouldn't olacak. Dördüncü soru. We bla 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 recycle paper, glass and plastic. Kağıdı, plastiği ve ne yap şey diyor, ne yapmalıyız? Geri döndürmeli miyiz? Döndürmemeli miyiz? Tabii ki döndürmeliyiz. O yüzden should oldu. Beşinci soru. We bla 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 waste water and electricity. Biz atık israf elektriği ve suyu israf etmeli miyiz? Etmemeli miyiz? Yok. Cevabımız ne olur? Shouldn't olur. Çünkü biz suyu ve elektriği israf etmemeliyiz ki daha uzun bir yaşam sürebilelim. Evet, gelelim ikinci soruya. İkinci soru diyor ki meslekleri şurada yer alan meslekleri şuraya yerleştirin diyor. Örnek birinci soruya başlayalım. Repair car. Araba tamir eder. Kim tamir eder arabayı? Tabii ki de mekanik. Yani tamirci. İkinci soru. İkinci soru diyor ki bize Şeyma bla bla o teaching new things. Yeni şeyler öğretiyor. Yeni şeyler öğretmeyi seviyor. Kim yeni şeyler öğretmeyi sever? Tabii ki de teacher'lar, yani bizler, yani öğretmenler. Üçüncü soru. Akif is bla bla bla. Akif bir şeymiş. He helps sick people. He works at a hospital. O hastanede çalışır. Hasta insanlara yardım eder. Kimdir o? Hemşire veya doktordur. Cevap burada doktor gösterdiği için doktor yazıyoruz. Yani doctor yazıyoruz. Cemal ev inşa ediyormuş. Ev inşa ediyorsa Cemal nedir? Tabii ki de engineer'dır. Engineer. Son sorumuzda bir tane kaldı zaten. Elbise yapar ve elbise giyer diyor. O da ne olur? Tailor. Tailor diye yazılan kelimemiz. O da terzi anlamına geliyor. Bu şekilde diğer soruya geçiyoruz. Diğer soruda past verbs, yani geçmiş zaman yap diyor bize. Geçmiş zamanda neydi? Olumluysa fiilin ikinci hali, olumsuzsa didn't fiil birinci hali. Şöyle bir örnek hatırlatalım. Olumlu olursa fiil 2, olumsuz olursa didn't fiil 1, soru olursa da did ne yapıyordu? Cümle başına geliyordu. İlk soruda olumlu cümle. Gerçi buradaki örneklerin hepsi öyle olumlu olduğu için hepsini ne yapmamız gerekiyor? İkinci halini kullanmamız gerekiyor. Dolayısıyla birinci sorunun cevabı drink'in ikinci hali ne olur? Drunk. 2. Play'in ikinci hali ed takısı gelerek oluşur ve played olur. Go kelimesi değişir. Go da went'e dönüşür. Diğer bir soru swim. Swim ise swam'a dönüşür. Son soru ise steal, çalmak, stole'a dönüşür. Bu şekilde ikinci hallerini kullanıyoruz. Tabi bunlar bazı ikinci halleriydi. Bunları sizin çoğaltmamanızı istiyoruz. Şimdi burada eşleştirme sorusu. Tarihleri okunuşlarına göre eşleştirecektik. Şimdi 1671, 16 71, 1671, bak burada 1671, yani cevabımız ne oldu? Denizli oldu. İkincisi 14,018, 14 50 50, pardon buradayız. 2000 2018, yani E şıkkına gitti. Bir sonraki soru 14 50 55, yani 1455 buraya, o da Adana oldu. Bir sonraki 1904 19 19 0 olunca ne yapıyorduk? O koyuyorduk. 4 1904, bu da C'ye gitti. Bir tane kaldı. O da Bursa'da, buraya gelir. Evet, diğer soruya geçiyoruz. Diğer soruda kelimelerin Türkçelerini istiyorduk. Dentist ne anlama geliyordu? Dişçi. Tailor, terzi. Waiter, garson. Salesperson, satış danışmanı.
Unplug, fişi çekmek. Save, korumak ya da kurtarmak. Yazım çok iyi okunmayabilir belki. Kalemlerim burada kalmamış evde. O yüzden bu şekilde bu kalemle idare etmeye çalışıyorum. Diğer renkte bakayım. Diğer renkte nasıl duracak? Recycle, geri dönüşüm. Geri dönüşüm. Increase, artış. Yukarı doğru bir ok çizgi gösteriyorsa increase artıştır. Air pollution, hava kirliliği. Protection, koruma. Cut down, kesmek. Environment, çevre. Candidate, aday. Ballot box, oy sandığı. Rubbish, çöp. Win, kazanmak. Evet, çocuk dağılıyor içeride. President, başkan. Bookworm, kitap kurdu. Ünite başlığıydı bu. Each other, birbiri. Newspaper, gazete. Writer, yazar. Yesterday, dün. Under, altında. Attend, katılmak. Scuba diving, dalmak. Boring, sıkıcı ve mekanik, tamirci olacak idi. Bu şekilde kısaca hızlı hızlı yazmaya çalıştık önemli kelimelerden. Bir sonraki sorumuz test şeklinde. Diyor ki kedi erkek ve kızın neresinde? Arasında. Bu da ne olur cevap? Between. In içindeydi. Under altında, on üstünde. The girl is, diyor ki kız masanın neresinde? Altında. Altında neydi? Under'dı. Cevap Ceyhan oldu. Opposite karşısında, behind da arkasında. Üçüncü soru. Diyor ki bu kelimelerin ikinci hallerini kullan. Take took'a dönüşüyordu. Swim swim'a dönüşüyordu. Run yani run yazılan kelime de run'a dönüşüyordu. O yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. Dördüncü sorumuz. Diyor ki geçmiş zamana göre yani simple past'a göre yorumla diyor. Ve isim cümlesi bu. İsim cümlesinde was were gelirdi. Tekillerde was, çoğullarda were gelirdi. O yüzden cevabımız Adana oldu. Gelelim bir sonraki soruya. Sally bir şey sormuş. O da demiş ki I went to Fransa. Ben Fransa'ya gittim. Nereye gittin demiş olması gerekiyor. O yüzden cevabımız Ceyhan. Yedinci soru. I don't like Istanbul. İstanbul'u sevmiyorum. It is very. O İstanbul'u sevmiyorsa kötü bir şey söylemesi gerekiyor. Burada kötü bir şey de crowded yani kalabalık anlamına gelen. Çünkü diğerleri olumlu. Altıncı soru. Paul diyor ki I am a bla bla bla. Ben diyor meyve ve sebze yetiştiriyorum. O zaman ben neyim? Bir çiftçiyim. Ceyhan ve Bursa gitti. Buna bakıyoruz. Restoranda çalışıyorum diyor. Garsondur. Avukat olamayacağı için waiter olur. O yüzden cevabımız Denizli oldu. 8. soru. Verilen eşleştirmeden hangisi yanlıştır? Go, went doğru. Drink, drank doğru. Come, came doğru. Play, playing yanlış. Bunun cevabı doğrusu play it olacaktı. Cevap Denizli.
Evet, son sorulara geliyoruz. Burada da altında üstünde gibi sorular var. Kalem, kalemlik, kalem, kalemliğin neresinde diyor. Kalemler içinde. O yüzden in. Kitaplar masanın neresinde? Üstünde. On. Top köpeğin neresinde? Yanında. Near. Near burada yok. Next to var. Next to yazalım o zaman. Next to neydi? Bitişinde. Kutu masanın önünde. Önünde nerede var? In front of. In front of. Kalemlik. Burada ne yazmışız? Sanırım the, tam okunmuyor burası. Bir sonraki sorudan yaparsak boşluktan otomatikman diğer soru çıkarırız. Köpek masanın altında olacaktı. Bu da under. Under gitti. On gitti. Next to gitti. O zaman bir tek burada behind kaldı. Behind da buraya gelir. Bu da okuyamadığımız için bunu yapmadık. Evet, bu şekilde örnek sınav örneğini tamamlamış olduk. Umarım bu video size faydalı olur. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Görüşmek dileğiyle Hasan Teacher'dan size bay bay.